beş sekizlik çeke çekeye özgü tezene vuruşunu anlatacağım bu videoda. Şimdiden vermemdeki maksat şu: çeke çekeyi icra edebilmeniz için öncelikle tezenenin çok güzel seri bir şekilde oturması gerekiyor. Yani pekişmesi lazım. Bu yüzden şimdilik notasını ve pratik e, videosunu yapmayacağım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Günde on on beş dakika her gün e, biraz çalışarak iyice pekiştirin. E, zamanı geldiğinde notalarıyla birlikte pratik videosunu ve notalarını sizlere paylaşacağım. Şöyle yapacağız. beş sekizlik diyor. E, iki artı üç, yani ikili zamanla üçlü zamanın bir araya gelmesiyle oluşan bir ritimdir. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç şeklinde e, normal yalın hali. E, düm tek, düm tek, tek, düm tek, düm tek, tek şeklinde gidiyor. Bunu çeke çeke ayarladığımız zaman özellikle deyiş tekniğinde birinci vuruşumuzu bütün yukarıdan aşağı, bazı eserlerde tarayarak iniyoruz, bazı eserlerde direkt. Birinci vuruşumuzu indik, ikinci dönüşü alt tel duruyoruz, orta üst. Yani takma tezene diyoruz diğer bir deyimle. Tüm teller alt, orta üst, tüm teller alt, orta üst. Şu altla orta üstü eşit zamana bölmeniz lazım. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki. Bu, bu şekilde ikili zaman oturttuktan sonra üçlü zamana geçin. Üçlü zaman yine bütün teller, birinci vuruş, ikinci dönüşte alt, dönüş, alt, orta üst. Tüm teller alt, alt, orta üst. Tüm teller alt, orta üst. Yani bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde. Şimdi birleştireceğiz ikili ve üçlü zamanı. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu şekilde sürekli hızlanarak geliştireceksiniz. Pekiştireceksiniz. Şöyle.
Görüldüğü gibi. Yalnız burada e, özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. E, dikkat çekmemiz gereken. Bazen üçü, üçlü vuruşu üst telde de alıyorum. Şöyle bir, iki aldık. Üçlüye gelince bir, iki, üç. Yani bazen gerekiyor bu. Ee, türkü içerisinde bir coşku olduğu zaman üst tellerde do'ları çekerek de bazen böyle e, egzersiz tarzda bir şeyler çıkıyor. O da kendiliğinden geliyor. Şimdi toparlayacağım. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç. Şu bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. Bazen böyle denk geliyor. Görüldüğü gibi burada üst dem, la'yı alıyoruz yani özellikle introsunu. Açılışta bu çok e, duyulan, e, duyum, duyumu yüksek olan e, bam telden çıkan dem sesini yansıtıyor ki bazen çok önemli oluyor. Bu yüzden neydi? Türkü içerisinde şu şekli çok kullanıyoruz. E, introda veya da arada e, şu çilek böyle bu şekilde e, süslemelerde de kullanıyoruz. Genel olarak görüldüğüm gibi üst telde üçlüyorum. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Diğer şekli de bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç.
Bu şekilde yavaştan hızlılığa doğru çalışarak kendinizi geliştirin. Şimdi bu hızlandıkça da e, kendi zaten kendi içerisinde türkü o bir bütünlük sağlıyor. Burada önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Burada tezenenin birazcık daha e, nasıl söyleyeyim, böyle sıkı sıkıya değil de e, biraz daha gevşek tutmanız lazım. Ve tezenenin şeyin biraz daha uzun mesafesini, şöyle kısa değil de biraz daha uzun tutun. Çünkü e, o zaman daha güzel bir ahenk ve bir ses e, duyacaksınız. Umarım faydası olur sizlere. İyi çalışmalar. Her gün on on beş dakika bunu çalışın. Yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra e, sanırım istediğimiz olmasa da epeyce bir e, ilerleme olacaktır. Birçok deyişte de bu tarzı kullanıyoruz.